Herkese merhaba, LCW Home Sohbetlerine hoş geldiniz. Bugün yanımda eminim bazılarının da yakından tanıdığı Tuana Yücel var. <laughs> Tuana'cığım hoş geldin programımıza.
Sen de hoş geldin evime.
Evet, bugün senin Anadolu Hisarı'ndaki güzel evindeyiz. Sana evinle ilgili çok fazla soru soracağım ama önce tanımayanlar için Tuana Yücel kimdir biraz kendini anlatır mısın?
Tabii ki. Boğaziçi Üniversitesi İşletme mezunuyum. Üstüne Galatasaray Üniversitesi'nde pazarlama iletişimi yüksek lisansı yaptım. Yeni nişanlıyım. Hem girişimciyim hem aslında influencer'ım. Hatırlarsın muhtemelen çiçek markam vardı.
Evet, tabii ki hatırlıyorum.
Erkek takım markam vardı. Ben bir marka oluşturma sürecinde, iletişim süreçlerinde yer almayı çok seviyorum. Bunun haricinde sosyal medyada düzenli olarak içerik üretiyorum. Özellikle son yıllarda benim kısa bilgi veren videolarım çok ilgi çekiyor. Tips and tricks ve how to tarzında.
Evet, ben de izliyorum. Çok güzel videolar. Save ediyorum arada.
Ediyor musun?
Evet.
Onlar özellikle teknolojiyle ve modayla ilgili olanları çok fazla viral oluyor. Ben de o alanda gerçekten ufak bilgiler vermeyi, insanlara katma değer sağlamayı seviyorum.
Evet, izlemeyenler varsa da bu arada söyleyelim, izlesinler. <laughs> Peki bugün Anadolu Hisarı'nda harika bir evdeyiz. Böyle ufak, iki katlı ve çok güzel bir boğaz manzaram var. Bu eve ne zaman taşındın? Ne gibi dekorasyonda değişiklikler yaptın?
Aslında 2022 yılında taşındım ben. 3 sene oldu. Evime ilk geldiğimde manzarasını çok beğendim. Özellikle istedim ki Yunan tarzı böyle ferah, İstanbul'da bana yazı anımsatan, içimi açan bir ev olsun. O yüzden dikkat edersin ki yerleri ve duvarları genelde beyaz tercih ettim.
Hı.
Nişlerle karakterize ettim evi. Nişlerle oynamayı çok seviyorum. Onun haricinde fark etmişsindir muhtemelen alt katta yatak odam var, üst katta oturma odam var. Biraz ters mantık.
Ters, evet.
Çünkü eve gelen misafirlerimi misafir ağırlamayı çok seviyorum. Terasta vakit geçirmeyi çok seviyorlar. Ben de direkt terasa aslında yatak odasından bir geçiş olsun istemedim.
Hı.
Biraz daha orayı private tutmak için alt kata aldım.
Çok da mantıklı bir karar vermişsin.
Evet ve aynalarla, aydınlatmalarla aslında evi böyle tam bir içerik üreticisine uygun bir hale getirdim.
Evet, mesela arkana ayna koyarak aslında ışığı da böyle yansıttığın için çok hakikaten ferah ve aydınlık bir ev olmuş.
Evet, özellikle çekim açılarını falan düşünerek hatta aynaları konumlandırdık.
Evet, çok güzel olmuş.
Şu anda da gerçekten keyif aldığım, çekimlerimde bana güzel bir alan yarattım aslında.
Süper, evet, bir içerik üretici olunca evi de ona göre dekore etmek ve açılarını seçmek zorundasın.
Evet.
Peki şimdi bir sonraki yıl yaklaşıyor. Evi bir yaz evi olarak hayal ettim dedin ama evi kışa <laughs> nasıl hazırladın, ben onu çok merak ediyorum. Neler yapıyorsun kış gelince evde?
Aslında sana dediğim gibi nişlerle oynamayı çok seviyorum. Kış yaklaşırken nişleri tamamen böyle toprak tonlarında, kırmızı tonlarında Dekore ediyorum. Objeler, vazolar ekliyorum. Ben mevsimsel olarak renk değişimleri yapmayı çok seviyorum evde. Beyaz olduğu için her yer çok müsait. Kış yaklaşırken kırlentleri değiştiriyorum. Tamamen böyle kışa uygun renkler tercih ediyorum burada gördüğün gibi.
Evet, böyle kırmızı bordo yastıklar harikalar.
Ya da soft battaniyeler tercih ediyorum bu şekilde. Tam bir kış evi yaratmaya çalışıyorum. Dekoratif kitaplarla oynuyorum. Objelerle birazcık oynuyorum. Bu şekilde değiştiriyorum.
Evet, bugün şimdi böyle bu raflarda, nişlerde harika aksesuarlar var LCW Home'dan, hepsine bayıldım.
<laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Evet, çok çok güzel ürünler var bu arada tam kış için.
Çok da yakıştılar senin evine. Evet, peki 2026 yaklaşıyor. Beklentilerin neler diye sorsam yeni yıldan.
İlk önce tabii ki mutluluk, huzur, sağlık baş beklentim. Ama onun haricinde benim iki tane önemli gündemim var. Bir tanesi 2026'da düğünüm olacak inşallah.
Ay harika, heyecan.
Evet, umuyorum ki beklenti olarak sorduğun için organizasyon süreci kolaylıkla geçer. <laughs> Huzurlu bir süreç atlatırız.
Yaz düğünü mü olacak?
Muhtemelen. O konuda çok heyecanlıyım. İkinci gündemim de sana bahsetmiştim. Yeni bir yer açıyoruz biz. Sanatla tasarımı bir araya getirdiğimiz bir tasarım galerimiz olacak. Ve çok az kaldı. 8-9 aydır üstünde çalışıyoruz. Son bir ay kaldı. Onun başarılı olması 2026'daki en büyük hayalim.
Süper, çok güzel. İki tane planın var. Daha ne olsun?
<laughs> Teşekkür ederim.
Şimdiden gündem dolu.
Mutlaka bu arada seni davet edeceğim. Yorumlarını çok merak ediyorum.
Seve seve, seve seve gelirim. Evet Tuana'cığım, LCW Home'lu o mu bu mu sorularımız var. Eğer hazırsan sormaya başlıyorum. Sabah uyanınca çay mı içersin, kahve mi?
Benim günde bir tane Türk kahvem var. <laughs> Mutlaka. Şu anda da seninle içiyorum ilk.
Süper. Evde en çok vakit geçirmeyi sevdiğin yer neresi?
Kesinlikle salonum. Çünkü ben salonda en çok çekimlerimi yaptığım alan olduğu için çok vakit geçiriyorum. Bir de masamda da aynı şekilde çalışma olarak.
Çalışıyorsun.
Evet. <laughs>
Süper. Yağmurlu günde film keyfi mi yoksa uzun bir doğa yürüyüşünü mü tercih edersin?
Kesinlikle film keyfi. Çünkü ben çok dışarıda <laughs> yürüyüş sevmiyorum. Şurada da gördüğün gibi bir tane <laughs> yürüyüş bandım var. Ama böyle sıcak battaniyeme sarılayım, film izleyeyim, çok hoşuma gidiyor.
Güzel bir ev. Burası da tam bir film köşesi.
Evet.
Kış dekorasyonunda favorilerin gold detaylar mı yoksa kırmızı detaylar mı diye sorsam?
Kırmızı detaylar bu sıra. Bak gördüğün gibi objelerde, aksesuarlarda, kırlentlerde çok hoşuma gidiyor. Yeni yıl yaklaşırken kırmızı gerçekten enerji veriyor.
Süper. Peki atmosferi güçlendirmek için oda kokuları mı yoksa mumları mı seçersin?
Ben genelde ikisinde. <laughs> Yani gördüğün gibi hem oda kokusu var, mumlar çokça kullanıyorum.
Evet, çok güzel mumların var zaten.
Vazgeçilmezim. Çok hoşuma gidiyor. Evde güzel kokular, mumlardan da koku geliyor ya bir yandan.
Evet, evet.
Gerçekten kış kokuları çok hoşuma gidiyor.
Evet, ben şimdi o kadar güzel kokuyor ki zencefilli bir koku var orta sehpada.
Evet, işte tam kış kokusu.
Bayıldım. LCW Home'dan müthiş bir koku.
<laughs> Teşekkür ederim.
LCW Home'dan en son ne alışveriş yaptın?
LCW Home'dan en son yeni yıl için arkadaşıma çok güzel muglar vardı. Onlardan tercih ettim.
Arkadaşın şanslı birisi o zaman.
<laughs> Teşekkürler.
Tuana'cığım, bugün LCW Home sohbetlerimize konuk olduğun için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. İyi ki geldin.
İyi ki, evet sen de iyi ki bu güzel evinin kapılarını açtın. İzleyenler de görünce bence çok sevecek ve bayılacaklar.
2026 sana bol mutluluk, aşk, huzur, başarı getirsin.
Evet, hepimize. Hepimize öyle getirsin.
<laughs> Teşekkür ederim, bekliyorum.
Yeni dükkanına da bol şans getirsin diyorum. Görüşüyoruz yeni bölümlerde. Bay bay.